Az gittik, uz gittik. Dere tepe düz gittik. Buram buram kokan dağların nefesinde yeniden yollara düştük. Doğanın belleğinde sakladığı sırları bu sefer kekiğin taze filizlerinde bulduk. Kekiğin faydalı bir bitki olarak kullanımı çok eski çağlara dayanıyor. Günümüzde de hak ettiği yeri çoktan aldı. Bilim dünyası kekiğin anti viral özelliğini yeniden keşfetti. Ama bizi ilgilendiren kekiği bir besin değeri olarak koruyan ve kollayan yerel kültürümüz.
Bundan kekik salatası yapacağız.
Ercan Usta'nın taze kekik yapraklarıyla hazırladığı mezenin tarifi çoktan unutuldu. Gelin taze kekik yapraklarıyla hazırlanan mezeyi yeniden sofralarımıza taşıyalım.
Ayıklayacağız bu şekilde. Ee, maydanoz, taze soğan, zeytinyağı, limon, sarımsak ve domates olacak.
Peki nasıl hazırlıyoruz şimdi bunu?
Zeytinyağına, zeytinyağında bekleteceğiz sadece kavanozda.
Nerelerini koyuyoruz şimdi biz? Çiçeklerini ayıklıyoruz. Şu taze top top.
Taze taze dalları, şu tazeleri ayıklayacağız bu şekilde. Taze yaprakları ayıklayacağız.
Kekik, diğer bitkilerden farklı olarak çiçeklendiği zaman taze dallarındaki yaprakları ile toplanıyor. Zeytinyağına yatırıp terbiyesini yaptıktan sonra istediğiniz zaman taze maydanoz ve soğan ile servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.